Bir şeyler oluyor. Oo, bir sürü eleman geldi. Ohohoho. Neyi patlattım abi ben? Bir şeyi çok feci patlattım. Boot up sequence ready. Firmware. Herkese merhabalar arkadaşlar. Oyun 3 yıl önce çıkmış bir oyun. Ama denemek istedim. Bu arada oyunun sesi yok mu? O ses yükleniyor herhalde. O hata verdi. Ha, buradan ayarlamamız gerekiyor. O arkadaki ses ne abi öyle? Çok açmayalım. Şöyle bir ayarlayalım. Herhalde bu uygundur. Şöyle başlayalım hemen. Bu oyunu da yine itch.io sitesinden aldım arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. O sitede bayağı güzel oyunlar var. Ve çok ucuz, hatta çoğu da ücretsiz bazıları. Şöyle yapalım. Zorluğu seç diyor. Standart zorlukta oynayalım. Hemen şöyle bakalım. Oyun herhalde Doom tarzı bir oyun. Merak ettim nasıl bir oyun. O cehenneme yaklaşıyoruz. Silah bul diyor. İnsanlık öldü. Kan doldu. Cehennem dolu. Çok iyi. Oho. Abi 10 canım mı var? E ile yumruk at. O bir saniye abi, biz robot muyuz? Aynen robotuz. <laughs> Bir saniye sesi kısalım biraz. O oyunda bayağı kan var herhalde. Sanırım birkaç ayarda <laughs> kanla ilgili bir ayar gördüm. Sol kontrolle kay diyor. O bayağı zevkliymiş abi. Shift'e basılı tutarak o shift'e direkt bas diyor. O elemanlar gel. O suratlara bak. Abi bunlar biraz şeye benziyor. Doom dedim ama Quake'de böyle yaratıklar vardı böyle sadece ağızdan oluşan. Bu arada Quake de bayağı korkunç bir oyundu. Çocukken hatırlıyorum, oynayamamıştım. Canını yenilemek için herhalde elemanlara vurmamız gerekiyor. Ay abi elemanı yamulttum. Can verdi bayağı. Herhalde kafasını vurunca daha çok veriyor. Bilemedim. Taze kan diyor. Yani cesede vurunca vermiyor herhalde. Bu ne abi? Heykel var. Neyse devam edelim. Duvardan zıplama için 3 kere şeyimiz varmış. Staminamız bitiyormuş ondan sonra. Basıp o böyle de yere yapışabiliyoruz. Ne oluyor abi? <laughs> Ruh topladık herhalde orada. Herhalde ilk bölümü geçtik. Ama bayağı zevkliymiş. Hoşuma gitti. Aynı Doom gibi. Böyle zevkli bir şeye benziyor. New Blood Present. Bayağı zevkliymiş şu kayma muhabbeti.
O silah bulduk. Ho. Oyun herhalde şimdi başladı. Ay abi oyun şimdi başladı. Ama tabii yine biraz sesini kıssak iyi olur. Herhalde şimdi iyi. Abi geliyorlar. Arada yumruk da atmak lazım. Aynen, arada yumruk atınca canımız doluyor. O bu arada mermimiz yok. Bayağı iyi. Şunlarda bir olay var mı? Herhalde yok. O checkpoint'e geldik. O bu arada şurada yazı yazıyor. Yıkım falan diye. Onu hemen ayarlayalım. Herhalde böyle iyidir. Çok aşağıda koymak istemedim silah kapatmasın diye. <laughs> Abi elemanlar kapıdan geçemiyor. <laughs> Easy. Canımı fullledim. Abi çok hızlı oynanabiliyor oyun. Bayağı güzel. Boom. Aynen. İki kez kafadan vurma. Bu ne? Butona benziyor ama. Bunlar niye kırılmıyor? Ha, sağ kliğe basılı tutarak şarjı... O şarjını doldurduk, patlattık. Mantıklı. Elemanlar geliyor. Amanın. O abi ben de düşebilirdim oraya. Aynen düştüm de. <laughs> Kontrole bastım yanlışlıkla. Shift'e basmam gerekiyorken. Alın ulan. Şu altını kıramıyor mu? Ha, basılı tutarak kırabiliyoruz. Şöyle kafadan vuralım. Sürekli CTRL'ye basıp duruyorum. <laughs> Her yer bir de cam. Yerimiz cam yani. Dikkat etmemiz lazım. <laughs> Easy. Elemanların camını kırdım, kaldı orada. Ne oldu lan? Gelemiyorsunuz mu? Ha? Abi oralarda bir şey yazıyor. Anarşik, brutal falan. <laughs> Böyle hızlıca gidelim abi. Oyun bayağı zevkliymiş. O onlar ne abi? O uzaktan ateş ediyor onlar da. Şöyle şarj edip vuralım onlara da. O bunlar bazen tek atılmıyor onlara. Ulan gelin lan. Al. Abi bu ne böyle? Onların suratı biraz daha böyle <laughs> Attack on Titan'daki devlere benziyor abi. Şöyle vücudu kaslı. <laughs> Punch a projectile'da deflect. O geri onlara yansıtabiliyoruz. Biz neyiz abi, gözünü seveyim. <laughs> Şöyle şarj edip vuralım. Elemanları yine aynen yansıttım abi. Mis mis gibi.
Oyun bayağı zevkli ve bayağı sarıyor. Buradan mı gideceğim? Herhalde. Aynen. Doğru yolu bulduk. Hop hop. Abi çok zevkli oyun. Ulan öleceğim. Şu elemanları yansıtayım derken önümdeki lavuğa bakamadım. Onu yansıtamadım tabi. Da nereye için vuracağım onu? Anlamadım. O elemanlara vuruyor. Onu yansıtamadım. Abi düştüm aşağı. Ulan gelin lan buraya. Bu sefer yansıttım mı? Herhalde yine yansıtamadım. Abi yine düşürdüler. Gözünü seveyim. İlerisi de uçurummuş. O elemana yansıttım sonunda. Lan bir gidin. Abi şu uzaktakini öldüreceğim diye yanımdakileri öldüremedim. Easy. O neydi abi? Bir iskelet surat var. Hop! Lan. Abi korktum. Örümcek sandım. Bir şey surat diyor. Bir şey surat. Nerede? Malicious Face. Bize şarj ediyor. Biz de ona şarjlı ateş edelim. Abi onu geri yansıtamıyorum herhalde. Ben onu geri yansıtırım diye düşündüm. Boss zormuş. Bir saniye. Al ulan. Al ulan. O gözlerinden kan akıyor. Bence onu yansıtamıyoruz. Boş yere uğraşmayayım. Şöyle bir şarj atışı. Easy. Yamuldu. Böyle yüzüstü düşersin. Yüzüstü. Yani herhalde burayı da geçtik. Easy peasy. Süre 5 dakika herhalde. Aynen. 71 kill'imiz var. S almışız. Ama stilimiz C. 5 kere restart çekmişiz. O challenge'ı da yapmışız. Cam paneli kırarak 5 kişiyi öldürerek challenge'ı tamamlamışız. Ama 5 tane de gizem varmış. Nerede gizem vardı hiç görmedim yani. Hiç dikkat etmedim. Puanlarını mağazada kullan diyor. Bakalım burada ne diyor? Tip of the day. O abi puanımız yetmiyor buna. Zaten biz bunu kullanıyoruz. Başka ne var? Böyle menüye geri dönelim. Düşmanlara girilmiyor. Buna da girilmiyor. Neyse devam edelim. Bu heykellerin olayı ne abi? Meat Grinder'a geldik. Çok iyi.
Sen niye bir anda tek geldin buraya? Oo, eleman arkadan spamlanmış. Lavuk. Yine şöyle camı kırıp yamultalım. Lan öl artık. Bazen vurulmuyor elemanlara. Zıplayıp ısırdıkları için bizi vuramıyoruz herhalde. Ha burada niye ışık yok? Bir şeyler oluyor. Oo, bir sürü eleman geldi. Ohohoho. Neyi patlattım abi ben? Bir şeyi çok feci patlattım. Al ulan. Temiz miyiz? Temiziz. O şurada gizli bir yer var. Buraya bakabiliriz. O ne abi? Oha abi, elemanda kılıç var. Bana da versinler abi böyle kılıç. Eleman bayağı havalı. <laughs> Tek atıyor hepsine. Bu arada herhalde ses yine yüksekti. Şöyle buradaki gizemi bulduk herhalde. Gizem bu. Bilmiyorum. Herhalde buydu gizem. Elemanı görmem gerekiyor muydu acaba? Onu da bilmiyorum gerçi. Checkpoint burada ama şura nereye gidiyor? Buna da bir bakalım. O elemanın olduğu yer. Eleman nereye gitti abi? Gerçi eleman bizi öldürmesin. O burası kapalı. Geri dönelim. Aynen şöyle. Oo. Harbi meat grinder'mış burası. Yani şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. <laughs> Lavuklar. Direkt atladılar oraya. Al ulan. Bazen yumruğu unutuyorum. Yumruk bayağı işe yarıyor. Sığırlar. Direkt gittiniz oraya. O bizim eleman geldi. Bayağı havalıydı. Kral. Abi bıraktı gitti bizi. Neyse şöyle devam edelim biz. Şunlara bir de tek atılmıyor herhalde yumrukla. Eleman yine orada biçiyor. Biz de buradakileri biçelim. Easy. Easy, easy. Oyun bayağı zevkli de keşke o diğer silahı alabilmiş olsaydık. O abi oraya inmemem gerekiyor herhalde. Şöyle dojluya dojluya. Al onu lan. Üstlerine oturuyorum abi bildiğin. <laughs> Üstlerine oturarak elemanlar yamulttum. Mükemmel. Yani böyle bir oynanış hangi oyunda var abi? Elemanların üstüne oturarak, bir saniye onu bir daha yapacağım. Şöyle. Abi öldüm. Neyse tamam, bu sefer ciddi oynayalım abi. Ciddi oynayalım. Şöyle düzgün gidelim. Gerçi yok, yine yapacağım. <laughs> Bayağı zevkli ya. Abi bir saniye, elemanlar havaya uçuyor. Tam üstlerine zıplamam lazım. Al ulan. Bana mı atacaktın onu? Elemanları uçurup kafasına sıkalım abi bence.
O eleman gitti tabi. Neyse geçtik herhalde bölümü. Easy peasy. Brutal. Bakalım burada ne aldık puan olarak. 4 dakika sürmüş, B verdi abi. Nasıl B ya? 53 kilimiz var. S verdi ona. Stilimiz biraz daha güzel. Stilimiz B aldık. Challenge'ı yapamamışız herhalde. O yine 4 tane <laughs> gizemi bulamamışız. Aslında şimdi 9500 puanımız var. Bakalım silah alabileceğiz mi? Aynen abi, biz yeni silah deneyelim. Şurada vardı Marksman diye. Bunu bir alalım. Merak ettim. E ile diğer silaha geçebiliyoruz. Hangisiydi bu yeni aldığımız? Herhalde bu yeşil olan. Aynen. Ve bunun olayı ne abi? Bu coin'e ateş edip elemanlara yansıtmamız gerekiyormuş. Abi <laughs> bunu oynaması bu bayağı zor yani. Şöyle yani. Ama ona ben nasıl ateş edeceğim? O herhalde sıkabildim. Ama bu sefer bayağı dikkatimiz dağılıyor. Şöyle bir daha deneyelim. Hop. Pek hoşuma gitmedi bu. Aynen şöyle yapabiliyoruz ama. İyi, güzelmiş. Ama benim normal düz gideceğim abi. Bununla uğraşamam. Arada atalım, belki rastgele <laughs> vururuz. Diyeceğim de elemana yumruk attım. O yine boss odası mı burası? Bu kim abi? Oo, elemana yansıttım. Arada yapalım. Yine yaptım. Gerçi önüme doğru atarsam oluyor. Aynen abi, oldu. Herhalde biraz daha alışmaya başladım. Bayağı zevkliymiş bu da. Keşke pompalı falan olsaymış. Büyük ihtimal vardır belki de. İlerleyen zamanlarda belki vardır. Burası kapalı abi. Aynen, aşağıda bir kapı daha var. Aynen burasıymış. Vuramadım. O boss'a geldik. Bakalım ikinci boss nasıl? Hem de şöyle bir görmüş olduk. Oo! O gördüğümüz elemanmış abi. Bir saniye, ben seni dost sandım. Gerçi niye dost sandıysam. Eleman baya yakın mesafe geliyor. Şöyle vuralım coin'le. Abi coin bazen saçma yere gidiyor. En iyisi elemanla savaşalım. Al ulan. Canımı fullledim. Güzel. Gerçi geri vurdu. O elemanda pompalı var. Gerçi bu elemanı belki yendikten sonra silahını alabiliriz. Mümkün. Aslında bir de şöyle yapabiliriz. Al ulan. Diyecektim, eleman öldü mü? O yok, ikinci tur. Yok, öldü abi.
Dediğim oldu arkadaşlar. Pompalı verdi oyun bize. Şarj edip o buraları böyle açıyoruz. Anlaşıldı. Yani buradan gidiş yok. Geri oraya dönmemiz lazım. Aynen şimdi açabilirim. Boom. Herhalde yakın mesafede sıkınca bana hasar verdi. Tam dikkat etmedim, olabilir. Oo abi pompalı easy diyeceğim de bazen aradakileri kaçırdık. Elemanlar bize sıktı. Alın ulan. Tek seferde abi. Üçlü combo. Mükemmel. Abi biraz yakından sıkmamız gerekiyor. Aynen yakından şöyle. Ölün ulan. Neyden yapıldınız abi siz? O böyle öldüler. Easy. He, öldü. Lavuk sonunda öldü. Şöyle bu bölümü de geçelim. Bayağı zevkliymiş oyun. Bayağı hoşuma gitti. İç biraz daha bakmam lazım. Bu tarz oyunlar daha fazla bulmamız lazım bence. O şimdi dikkat etmem lazım. Al ulan. Abi yine şu lavukları arada gönderiyorlar. Tam uzak mesafeyi öldürmeye çalışırken bunlar geliyor. Yansıtamadım. Neyse burayı geçtik böylece. Easy. Gel gel biraz yaklaş. Ulan gelsenize. Elemanlar gittim. Neyse o da bir şey. Güzel. O arkadan spamladı. Ya bak. Tamamdır. Burayı da temizledik. Abi bitmiyor bu oyun. Gözünü seveyim. Al onu lan. Oha abi bayağı yukarı çıktım bu arada. Herhalde devam edebiliyoruz. Tamam. O yine bir boss'a geldik. Biraz fazla hızlı gidiyorum herhalde. O eleman yine geldi. Ama bu sefer şeyi yok. Adı nedir? Silahı yok tabi, o bizde. O abi dikkat etmem lazım bu sefer. Keşke sürekli şarj edebilsek. O şarj edebiliyoruz. Ben diğer silah gibi düşündüm. Easy. Abi eleman bir vursa herhalde yamultacak bizi. Dikkat etmem lazım. O kılıcını atıyor. Lavuk atma lan kılıcı. Geri canımı doldurayım. Dolduramadım. Gel lan buraya. O abi o kırmızı ne yapıyor? Onu çözemedim. Herhalde öldürdü abi. Öldüremedim. Tekrar tekrar deneyelim. Sıkıntı yok. Elemanı arada vurup canımı doldurmam lazım.
Abi şu saldırısı bayağı can acıtıyor. Biraz shift'i de kullanmam lazım. Al ulan. Aynen şu saldırısını yaparken biraz bekliyor. Oha abi. Büyük ihtimal o şarj etme muhabbeti bana da hasar veriyor. Ona dikkat etmem lazım. Al ulan. Aynen kafasına da sıkmamız lazım. Hop. O iyi dojladım onu. Güzel. Onu da dojladım. Elemanı biraz daha izlemem lazım. Aynen. Oo. Güzel hasar almadım. Diyecektim sonrakinden hasar aldım. Abi o bana da <laughs> hasar veriyor. Biraz can dolduralım. O abi bayağı iki kere üç kere saldırıyor bazen. Üst üste. Aynen şöyle canımı doldurdum yine. Güzel. Güzel. Stamina bitti. Lan öyle artık. Abi pompalıyla oynaması zormuş. Ama bunda da yenmek istiyorum lavuğu. Büyük ihtimal yenersek kılıcını alabileceğiz. Abi can doldurmam lazım. Hayda yine öldük. Tamam odaklanmam lazım. Gerçi silahı değiştirelim. Abi diğer silahım gelmiyor. Coin attığımız silah gelmiyor. Neyse pompalıyla oynayalım. Bir saniye, bu kırmızıyı biz nasıl tetikliyoruz ben onu anlamadım. Acaba zayıf noktası gibi bir şey mi oluyor? Aynen sanki daha fazla hasar vuruyoruz gibi. Abi yakın mesafe vurduktan sonra shift atmak lazım. Böylece hem canı dolduruyorum hem de kaçıyorum. Easy. O iki hasar aldım. Güzel. Elemanı reflekt yaptık. Çok iyi. Kendisine yansıttım. O kılıcını vermedi abi. Ben kılıcı verir diye düşünmüştüm. Kötü oldu. Neyse şöyle devam edelim. Keşke kılıcı verseymiş. Farklı bir şey olurdu. Belki de açılıyordur. Şöyle bakalım. Bu biraz daha uzun sürdü tabii. Bayağı öldük. 7 dakika. Yine S aldık. Güzel. Stilimiz yine B.
Ve B aldık skorumuzda B. Sadece bir düşmanı öldür diyor. Böyle de bölümü geçebiliyormuşuz yani. Direkt uça uça gideceğiz herhalde, bilemedim. Şöyle bakalım, öyle yeni bir silah var mı? O pompalıyı geliştirebiliyoruz herhalde. Aynen. Pump Charge. Bu da farklı bir yükseltmesi herhalde. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle oyun görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.